Birim müdürümüz, ilgili arkadaşlar çok güzel gayretleriyle böyle bir birim oluşturdu. Bununla beraber ödül şey yaptık değil mi? Yarışmayla öğrencilerimizi tespit ettik biz. Sınavla öğrencilerimizi tespit ettik. Biz bu yaptığımız bu çalışmayı daha da büyüteceğiz. Iğdırlı gençlerimizin geleceğe hazırlanması noktasında belediyemiz olarak her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu birimin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Birinci sorusu I am having nokta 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 tonight. Yukarıdaki resimdeki arkadaşlar ne yapıyorlar? Bir pijama partisi. Evet, pijama partisi İngilizcesi neydi? Slumber party. Yani cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soruda let's go to nokta nokta nokta. Bu yukarıdaki neydi peki arkadaşlar resim?
Resim sergisi.
Evet. Bunun İngilizcesi de art exhibition anlamına geliyor. Yani B şıkkı olarak. Üçüncü, she is an nokta nokta girl. Yani yardımsever bir insan. Çevresindeki insanlara yardım ediyor. Cevap olarak C şıkkı helpful.
Kültür birimi var. Bunlar eğitim oluyor. Güzel ücretsiz dersimiz oluyor. Maç salonları var.
Düzen içerisinde programlasıdır. Ömer, insanları doğru tercihleri yapmaya yönlendiren güçtür. Bu öğrencilerden hangisi kader kavramını en kapsamlı olarak tanımlamıştır?
Diyor ki mesela Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzen içerisinde programlamasıdır diyor.
Buna kaza.
Tamam.
Kader.
Bu ne oluyor?
Kader.
Kader oluyor. Peki Allah'ın önceden programladığı olayların gerçekleşmesi.
Kaza.
Tamam. Burada cevap ne oluyor o zaman?
Safiye.
Tamam.
C şıkkı.
Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruya sen devam et. Devam et üçüncü soruya.
Kader ve kaza kavramları düşünüldüğünde yukarıdaki hangileri kaza kapsamında değerlendirilir? 1. Soğuk havada
Belediyenin imkanlarıyla birlikte Iğdır'ımızda, şehrimizde dershaneye gidemeyen arkadaşlarımızın belediyenin ücretsiz olarak kültür, sanat ve eğitim birimi altında oluşturduğu dershanelerde, sınıflarda dersler veriyoruz. Ben İngilizce öğretmeniyim. İngilizce derslerine ben katılıyorum.
Ortaokul son sınıf öğrencisiyim. Özel kurslara gidemedik. Vali Bey'in bize verdiği hizmeti kullanıyoruz. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Son sınıf öğrencisiyim. LGS'ye hazırlanıyorum. Belediyenin bize verdiği ücretsiz kurs için teşekkür ederim valimize.
Adım İlayda Şimşek. Iğdır Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bize LGS kurs dershanesi açtığı için başarılı olmayı diliyorum.
Kültür birimi var. Bunlar eğitim oluyor. Ücretsiz dersimiz oluyor. Parti salonları var. Birinci sorusu I am having nokta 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 tonight. Yukarıdaki resimdeki arkadaşlar ne yapıyorlar? Bir pijama partisi. Evet, pijama partisinin İngilizcesi neydi? Slumber party. Yani cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soruda let's go to nokta nokta nokta. Bu yukarıdaki neydi peki arkadaşlar? Resim.
Resim sergisi.
Evet. Bunun İngilizcesi de art exhibition anlamına geliyor. Yani 5 olarak. Üçüncü, she is a and nokta nokta girl. Yani yardımsever bir insan. Çevresindeki insanlara yardım ediyor. Cevap olarak C şıkkı helpful.
Düzen içerisinde programasıdır. Ömer, insanları doğru tercihleri yapmaya yönlendiren güçtür. Bu öğrencilerden hangisi kader kavramını en kapsamlı olarak tanımlamıştır?
Diyor ki mesela Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzen içerisinde programlamasıdır diyor.
Buna kaza.
Tamam.
Kader.
Bu ne oluyor?
Kader.
Kader oluyor. Peki Allah'ın önceden programladığı olayların gerçekleşmesi.
Kaza.
Tamam. Burada cevap ne oluyor o zaman?
Safiye. Safiye.
Tamam.
C şıkkı.
Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruya sen devam et. Devam et üçüncü soruya.
Kader ve kaza kavramları düşünüldüğünde yukarıdaki hangileri kaza kapsamında değerlendirilir? 1. Soğuk havada
Adım Muhammed Rezan Zahir. Iğdır Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. LGS hazırlık için bize kurslar sunmuştur. Başarılı olacağız.